Genç, sizce kimdir? Bu sorunun yanıtını yine gençlere sorduk. Yetişkinci bakış açısıyla gençleri anlamak mümkün değil. Gençler bir araştırma verisinden çok daha fazlası. Her biri biricik, özgün, saygıyı hak eden ve anlatacak öyküleri olanlar. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nda bir gazeteyi tamamen gençlerin kalemine bıraktık. T E V İnanç Türkeş Özel Lisesi öğrencileri hayallerindeki gazeteyi Oksijen Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Tayfun Devecioğlu'na anlattı. Gazetenin editörü Pınar Çelikel öğrencilere gazetecilik ve haber yazma eğitimleri verdi. Sonrası tamamen gençlere emanetti. Sanatı onlara sorduk. Bilimi onların penceresinden okuduk. Sosyal medyanın hayatlarındaki yerini bizzat onlar anlattı. Demokrasi nedir? Onlar söyledi. Oksijen Gazetesi'nin destek ve mentorluğunda tamamen öğrencilerin emeğiyle ve sıfır medya bütçesiyle Türkiye'ye gençleri gençlerden dinlettik. Üstelik gazetemiz kendi medya erişimini de artırmayı başardı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlere ve onların özgür düşüncelerine destek veren tüm kişi ve kurumlara teşekkürlerimizle.